Prostat kanseri taraması ile ilgili hastalıkla ayrıntılı bir şekilde konuşmak gerekir. Prostat kanseri taraması da ilk yapılması gereken PSA, yani serumda prostat spesifik antijen testi bakılmasıdır. Bu yüksek geldiğinde PSA'nın diğer izoformlarıyla konfirme edilmeli ve tekrar yükseklik ortaya konduğunda prostat dokusu multiparametrik prostat MR ile ayrıntılı bir şekilde incelenmelidir. Buradaki bulgulara göre biyopsi yapılarak prostat kanseri tanısı konulur. Prostat kanseri taraması kimlere yapılacağı da kılavuzlarda oldukça açıktır. Ailesinde prostat kanseri olan erkekler, germline mutasyonlarına ve buna bağlı başka organ tümörleri olanlar ve Afrika kökenli zenciler 40-45 yaşından sonra PSA testiyle taramadan geçmelidir. Bu risk faktörleri olmayan erkeklerde ise prostat kanseri taraması 50 yaşından sonra önerilmekte ve bunun 2-3 yılda bir tekrarlanması tavsiye edilmektedir.